S M yirmi dörtte kariyerleri aynı anda başlatma sebebim, biliyorsunuz yeni sezona birçok kişi geçemiyor. Ben de geçemezsem kariyer sıkıntıya düşmesin diye eş zamanlı başlattım. Ben biraz ilerleyene kadar bu kariyerlerde zaten güncellemeyle düzeltirler. Sonraki sezonlara geçmeye başlarız. O yüzden hepsini eş zamanlı başlattım. Kariyerlerimize karışık gelecek. Yani böyle hep aynı kariyer sıkılmazsınız. Farklılık olur. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi geçelim videoya. Beşiktaş'ta da yine ilk başladığımızda her zamanki gibi taktik. Taktik çok önemli. Fakat e, hiç denemediğim bir taktik deneyeceğim. Aslında üçlü savunma vardı aklımda ama e, Rozier güzel bir sağ bek. Masuaku da fena değil. Onur Bulut var. Yedek sol bekimiz nasıl? Sağlam bir yedek sol bekimiz görünmüyor. Umut Meraş nasıl? Bence bekleri satalım, paraya çevirelim. Beşiktaş'ta üçlü savunma deneyelim ki size üçlü savunma taktiği de paylaşayım, değil mi? Yani bu kadar taktik bekleyeceğiniz, bir şeyler bekleyeceğiniz. Bence üçlü savunmaya dönelim. Yalnız üçlü savunmayı nasıl yapalım? Şu sistem bence işler. Bence işler. Siz ne diyorsunuz? Ömer Koli. Ama roller. Roller çok önemli. Şimdi libero kaleci, hmm, top kazanan orta saha mı yapalım? Top kazanan yapalım. Diğerlerin ikisi çift yönlü olsun. Colley tamam, stoper. Bailey nerede? Bailey topla oynayan savunma yapalım. Chamberlain çift yönlü. Gelişmiş oyun kurucu. Gezal nerede? Ante Rebic kanat. Tam Ghezzal'da kanat yapacağız. Nerede o? Raşit Ghezzal. Kanat. Hatta hep kanat oynadık ya. Gel. Gel Rebic gel. Geniş forvet ol sende. İki tane de geniş forvetle oynayalım. Top kazanan çift yönlü geniş forvet, geniş oyun kurucu, hedef. Hadi forveti de hedef oynayalım. Bu sefer hedefle oynayacağız. Yani gençler, bilemeyeceğim artık. Satılacakları bir satalım. Alınacakları bir alalım. Oynayacakları bir oynatalım bence. Hacı Ahmet o işte burada oynar. Ben bir hızlıca satmak istediklerimi listeye koyayım. İlk sezon Ersin'le oynarım. Listeye koymam gerekenleri koydum. Şöyle şuradan da beş buçuk milyon liralık bir bütçe de alalım. Paramız etti yirmi dört. Hemen gelelim şuradan baba. Bana bir kere mutlaka çok sağlam bir golcü lazım.
Hedef oyuncu ilgilenenler. Hatta önce bir serbest piyasaya bakalım. Serbest piyasada aradığımı bulursam eğer serbestten ki yok gibi. Burada yok. O zaman ne yapıyoruz babacığım? Sağlam bir golcü. on milyon altında bir golcü bulalım önce. Dur baba dur. Bonservisi tüm yapalım. Hmm. Filian Jose, Marvin Dux. Ayağı yere basan bir oyuncu istiyorum ya. Carlos Vinicius olabilir mi? Aslında olur. Şu Jonathan Cagliari'yi de ben çok beğeniyorum. Olabilir ki mükemmel duruyor. Hmm. Biraz daha yaşı daha genç de olabilir. Mesela David Okereke de olabilir. Bayo nasıl? Mustafa Muhammed yakanı yavaş yapmışlar. Bamba Dieng. Boniface daha yeni gittiği için satmazlar ki benim istediğim bir adam değil. İstediğim tarzda değil. Şöyle yirmili yaşlarda bir adam alalım ya. Fabio Silva da olmaz. Dion Bello da olmaz. Junior adamı da olmaz. Tamam ya dur. Nerede o çocuk? Vinicius Carlos son listeye ekle. Alabileceklerimizden bir tanesi bu. Olmazsa da Okereke dayı neredesin burada? Okereke'yi alalım. İkisinden birini alacağız forvete. Transfer hedeflerimizi listeledik. Alacağımız oyuncuları belirledik. Şuradaki oyuncuları almaya çalışacağım. Tabi bazı yerlerde alternatif de yarattım ama. İlk olarak kimden başlayalım? Kimden, kimden, kimden? Değeri en yüksek Akram Afif var. Sol forvet için Akram Afif'i alacağım Katar'la. Hep onlar mı bizden futbolcu alacak, Avrupa'dan alacak? Biraz da biz Katar'dan futbolcu çekelim Avrupa'ya. Aa, bizden başka teklif falan yok. on iki. Fit miyiz on iki? on dört yedi yüz elliye ne diyorsun kardeş? Tamam, on dört yedi yüz elliye verdi. yirmi altı yaşında dört aylık beş yıllık yapılan sözleşmeyi uzat. otuz sekiz yedi yüzde para verelim. otuz sekiz yedi yüz. Haydi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun Akram Afif. Bu çocuk güzel işler yapacak. Yani bu sezon gerçekten beklentim var onda. Yedek takıma mı düştü? Akram Afif burada. Gel kardeş gel, A takıma gel. Gözünü seveyim gel.
Çok adam göndereceğiz. Ah, Salih'in yerine geç. Ben şu listeden alabildiğimi hatta şöyle almaya çalışayım. Daha yedi milyonumuz var. yedi milyona o bütçeyle yedeğe koy. Ee, alabileceğimiz oyuncu var mı? Stoperlerden şöyle şu çocuğa bir deneyelim, transfer listesinde olduğu için tabii ki düşük alacağız. dört binlik bir teklif verelim ona. Yani bütün paramızı harcamazsanız umarım yedi milyon çıkarmayın. dört üç yüz diyor. Tamam. Biz de dört üç yüz bir verelim. dört dört yüz vermiş. Tamam. altı milyon vereyim al. Genç oyuncu işte yapar. altı milyon verelim, hiç sorun değil. yirmi üç yaşında beş yıllık kontrat. Canavar olsun. Savunmanın ortasını toplayacak adam işte. Jean Paul Van Heyken. Van Heyke. Van Heyke'yi de A takıma bir çekelim. Oraya cuk diye oturacak bir oyuncu. Masuaku'nu zaten satıyoruz. Onları da kenara atalım ki beklerle falan uğraşmayalım. Güzel, şu an iki tane transferimiz geldi. Şöyle Cenk Tosun sen buraya gel. Ghezzal çıksın. Rashica sağa gelsin. Sen sola gel. Daha sağ içinde bir tane güzel bir transferim olacak. Yalnız paramız kalmadı. Bir ilerleyelim. Tabii antrenmanımızı da yapalım. Beşiktaş'ta kimler gelişiyor onu da bir şöyle küçük bir görelim. Kimler gelişiyor, kimler gelişmiyor. Fiziksel, teknik, hücum, taktik. Daha sonra antrenmanlarını, stoklarını değiştiririz. Takımın kimyası önce uyusun diye taktik bence daha yüksek olsun. Rashica gelişimi güzel. Güzel. Akram hafif de gelişecek gibi duruyor. Güzel. İyi, sevdim ben bunu. İlk hazırlık maçında rakibimiz Altay. Topa sahip olmada bayağı iyiyiz şu dakikaya kadar. Pozisyonlar da var. dört tane şut, rakibe tek şut çektirmişiz. Oxlade-Chamberlain'e golü bulduk. on şut çekiyoruz. Yarım saatte on bir şut. İyi, güzel. Takım oynayacak gibi duruyor. İkiledik. Güzel, temiz. Rashica sen gel. Ante Rebic sen forvete çekil. Gedson böyle oynasınlar. Onana Gedson'u dinlendir, yoruldu. Amartey sen de Van Hayken'i dinlendir. İlk yarı böyle bir bitsin. Aboubakar adaşım attı. Zaynutdinov forvet arkasında, onu ilk on bir oynatıyoruz. Belki oraya bilmiyorum, param kalırsa eğer en son oraya bir transfer yapabilirim, yoksa Zaynutdinov, hatta Ante Rebic orada yardımcı forvet olarak kullanabilirim. Rebic orada çok etkili olacak hatta. Yani bilmiyorum, duruma göre öyle bir karar vereceğiz.
Bilal Uçan diye bir çocuk çıktı altyapıdan. Altyapıya ekledim, valla tuhaf bir çocuğa benziyor. Ama yetmiş beşte potansiyeli var. Hmm, bilmiyorum, belki şans veririm bu çocuğa. Bir türlü beklediğim oyuncuları satamadım. Şöyle on iki yüz elli verelim. on iki değil pardon. on iki yüz elli verelim. İstediğim oyuncuları satamayınca param da olmadı. on üç milyona bu transferi koparmaya çalışacağım. Inter on bir verdi. Oyuncu dokuz yüz istiyor. on iki yedi yüz elliye kadar çık-, on iki beş yüz elliye kadar çıkabilirimdir. Lan bunu bile kabul etmediler lan. Inter'i geçtim ama kabul etmediler. Abi nasıl yapacağız biz bu işi? Şu stoper, sol stoperde taş olacak ama on iki yüz yap, on iki yüz yapalım şu çocuğa dur. on iki yüz. Bir bakalım bu çocuğu alabileceğiz mi bari para? on üç yüz yapalım. Ondan sonra bir daha yükseltelim. on üç yüz yapalım. Galatasaray on bir milyon vermiş. Oyuncu ne kadar istiyor? Yine dokuz yüz elli. on üç milyon verelim hadi. Değerin dört milyon üstünü teklif etmişim. Yok abi. Daha düşük buluyorlar. Teklifi biraz daha yükseltmem gerekiyor. Şu stoper, şu çocuğu almayı düşünüyorum da geniş forvete. Önce bir ihtiyacım asıl olan yerleri alayım. Çünkü bu çocuk yedek için alacağım. Avrupa Ligi ön eleme oynuyoruz ve Avrupa Ligi'nde rakibimiz Brann. Brann'a karşı bir mücadele vereceğiz. Rakip dişimize göre aslında da bundan sonraki turlar için transferleri tamamlamamız lazım ama daha güçlü, daha zor rakipler geldiği zaman sıkıntı yaşayabiliriz. Oo, dokuz, on kişi de kaldılar ki. Tamam, bitti. dokuzuncu dakikada Manov golünü atıyor. Sağ kanat için aldığım Manov bir hazırlık maçı oynadı şu ana kadar ve ilk resmi maçında da golünü atmayı başardı takımı adına. Manov, Ekrem Afif. Sen bu tarafa gel. Rabic, Abubakar'ı dinlendir. Bu takım yerine şu uçanı bir deneyeyim ya Salih Ahmetoviç'in yerine. Çok zayıf bir çocuk ama ben biliyorsunuz bu tür şeyleri severim. O çocuk arada böyle şans bula bula gelişecek. Yapacak bir şey yok. Merak ediyorum ben ne kadar geliştirebilirim derken yeni transferler gollerini atıyor. Ekrem Afif. Doğru transferler yaptığımızın göstergesi bunlar. Ekrem Afif de bu maçta iki gol birden atıyor. Aferin sana Ekrem Afif. üç sıfır Brann'ın fişini ilk maçta çektik.
Zaynutdinov sakat. O yüzden bu maçta Rashica ile başladık. Kadroyu bozmuyorum artık, on biri bir kimyasını uyuşturmaya çalışıyorum. Tabii dışarıdan transferler de gelecek ama takım uyumunu yakalamaya çalışıyorum. Artı bu maç bir şey deneyeceğim. Oyuncularımı pazarlamak için devre arasında farklı beklenmedik bir hamle göstereceğim. Milot Rashica forvet arkası oynadı. İlk maçta o da golünü atıyor. bir sıfır öndeyiz. İlk yarıda iki farkla kapatır mıyız ya? Çok güzel, Rashica iki farka çıkardı. Daha rahat bir maç geçirelim diye. Akram Afif, Abuş'un yerine forvete gel. Ondan sonra bak şimdi. Manaf sen de Roz yere bırak yerini. Abuş sen de Masuaku'ya bırak. Bu oyuncuları oynatıp satmaya çalışacağız. Yapacak çok. Uçan sen de gel çocuk. Öbür maç dokuz ortalamayla iyi oynadı. Onana sen de gel. Ve son olarak Salih Uçan sen de gel. Satmak istediğim oyuncuları şöyle burada pazarlayayım da göndereyim. Bakın. Abi o oyuncuları aldım. Orta sahayı da verdik. Knockout olduk. Allah'tan ilk maç üç sıfır da temiz bitirdik. Ben anlamadım gitti ha. Değişiklikleri gördünüz. Yani böyle bir kötü değişiklik nelere sebep oluyor görüyorsunuz. İlk defa gol yedim. üç hazırlık maçında da yemedim. İlk maçta da yemedim ama burada ilk defa gol yedim. Sezonun ilk resmi maçında rakip Çaykur Rizespor. Deplasmanda galibiyet kovalayacağız. Takım ufaktan da bir yorgunluğu vardı. Hafta içi de yine ön eleme oynayacağız. Bodomo Grit'le eşleştik Avrupa için. Ama lige galibiyetle tabii ki başlamak istiyoruz. Hadi gençler. Abuş iyi de oynadın ama gol gelmedi. O zaman Rebic'i atalım forvete mi? Yok, forvet arkasına atalım. Gençler siz de biraz oynayın be. Hatta Gedson yorgun. Onana'yı atalım oraya. Gerisi oynar. Yani Rize'yi yenelim. Galibiyetle başlamak güzel olacak. Rakibin şutu yok. Bizim sekiz var. Kaleyi bulan rakibin yok. Bizim üç tane. Ve sonunda Ante Rebic golü attı. Akram Afif ligde de ilk resmi maçında atıyor. Yani daha doğrusu ilk lig maçında golünü atıyor Akram Afif.
iki birlik galibiyet, güzel zorlandığımız ama sonunda kazandığımız bir maç oluyor Rize deplasmanı. Bodomo Glimt dengeli bir takım. Omar El Abdellahi de eski tanıdıklarımızdan burada. Sander Berger orta Berg orta sahalarında çok iyi. Pellegrino yine sağ kanatlarında çok iyi. Yanlışlıkla tam maç girdim ya. Uf, çok kasıyor. Durduracağım burada. iki sıfır yeniliyoruz ama benim kendi hatam. Ben şeyi bekliyordum. Bütün transferleri yapıp ona göre, yani takımımın gücüne, durumuna göre, kadrodaki rotasyonun gücüne göre şey belirleyecektim. Talimatlar verecektim. Ama onu kaçırdık. Artık maça da başlamıştım. Maç içinde değiştirmek istemedim açıkçası. Ve maalesef iki sıfırlık bir hezimete uğruyoruz. Geçmiş olsun. Taktiklere bir gelelim de artık talimatlar verelim. Genel normal şekilde vereceğim. Kısa boy, takım boyunu kısaltalım. Bu kadar oyuncu varken hücum normal tempoda oynayalım. Taktiğimiz, hatta disiplinli oynayalım ilk defa. Çalışkanlık olsun. Yaratıcılık dengeli. Karışık hücum tarzı kanatları kullanak mı? Kullanalım bence. Yok, bunların hepsi karışık olsun. Dur bir saniye. Oyun kurma, hızlı kontra atak. Evet, tamam. Savunma tam sağ. Top kapma sert. Savunma çizgisi yüksek. Önde savunmayı kuralım. Dibe kaleci. Evet. Zaman geçirme normal. Bu talimatları çok geç uyguladık ama yapacak bir şey yok. Bir de oyuncu satamıyoruz, sıkıntı. Ligdeki rakibimiz Kayseri ve Kayseri'ye karşı bir galibiyet istiyoruz. En azından ligde yolumuza kayıpsız devam edelim. İlk yarıda özellikle maçı koparırsak eğer yedeklere döneceğim. Çünkü Bodomo maçı çok önemli. Avrupa'dan elenmek istemiyorum. İlk sezonda Avrupa gitmesin. Yapacak bir şey yok. Bu maç giderse de gider. Ben oyuncularımı dinlendireyim. Hatta bir şey yapayım. Rozu'yu şurada oynatacağım. Sağ iç oynatacağım. O duruma geldim. Ee, Zaynuttin sen yerine Rebic. Manaf sen de gel kenara. Maçı bu şekilde tamamlayacağız artık. Yani risk aldık. İnşallah bu riski aldığımıza değer diyeceğim. Thiam golünü attı Kayseri. Ligde de mi mağlubiyetle başlayacağız? Ligde bari mağlubiyetle başlamıyor. Ve ikinci maçımızda ilk mağlubiyeti aldık. Geçmiş olsun.
Beşiktaş'ta işler sıkıntıya düştü. Bodomo karşısında ya tamam ya devam diyeceğiz. Akram Afif'le on birde bir sıfır öndeyiz. Hadi çocuklar. Kendi evimizde tur atlayalım. Haydi çocuklar. Vincent Aboubakar iki sıfır. iki sıfır güzel. Şimdi eşitledik. Can Onana sen buraya gel. Çocuk sen dur kenarda. Can Onana orada oynasın. Ne yapalım biliyor musun abi? Afif. Afif yerinde oynasın dur. Gel Rashica. Gel Rebic. Şu maçı koparın gözünüzü seveyim abi. Şuradan tur atlayalım. Hayda. Gulliksen ilk maçta da bu çocuk bize gol attı ya. Abi üç bir yapalım, en azından uzatmalar. En azından uzatmalar. Ante Rebic üç bir, dört bir Rebic. Çok güzel. Çok güzel. Fişi çektik. Fişi çektik. Toplam skorda dört üç ile geçiyoruz Bodomo Glimt'i. Avrupa'da yolumuza devam. Oh be, vallahi eğlenseydim koyardı ya. Ne yalan söyleyeyim ama şu galibiyet yani böyle şeker gibi, lokum gibi geldi. Son transferimizi de gerçekleştiriyoruz. Bayern Münih ile çekiştiğimiz bir transfer oldu. Ve Kane Lewis Potter bizim oluyor. Sözleşmeyi imzaladık. Hayırlı uğurlu olsun. Potter A takıma mı geldi yoksa yedek takıma mı gitti? A takımda direkt. Potansiyeli de seksen dokuz yirmi iki yaşındaki oyuncunun. Başka da paramız yok zaten. Transfer yapmayacağım. Lewis Potter nerede? Burada Rashica Potter. Amartey. Rozier'in yerine gelsin şöyle. Onay'ı çekelim geri. Masuaku'yu mecbur kalırsak stoper oynatırız. Hatta stoper varsa bir tane stoper çekeyim oraya, yok. Neyse Masuaku'yu gerekirse arada stoper oynatırız mecbur kalırsak. Çünkü bugün transfer döneminin son günü ve transfer dönemini tamamlıyoruz. Bundan sonraki sezon içinde takımımız böyle olacak. Forvet alamadık. Bu çok kötü oldu ya. Abi Rozier falan hiçbirini hem oynatmayacağım hem satamadım. <clears throat> Değeri on milyona yakın. Mesela Rozier'i satsaydım istediğim forveti alırdım. Şimdi daha farklı şeyler konuşuyor olabilirdik. Ama bir hata da ben yaptım. Niye bir hata da ben yaptım ki daha yapmadım dur.
Transferin son günü kiralıklara baktım da kirada hiçbir şey yok. Yani benim işime yarayacak hiçbir oyuncu yok. Serbest piyasada da aynı şekilde. İşime yaramayacak kimse olmadığı için de dört milyon kasada kaldı. Ya benim amacım o dört milyonda harcamaktı. Eski eksiye falan düşüyor ya genelde. Gerçi maaş bütçesini sanki düşürdüm, düşmeyebilir ama. Bir hayli yorgun bir takım ama yapacak bir şey yok. Alanya'yı içeride yeneriz herhalde bu gidişle. Ufak tefek transferler yaptık ama açıkçası tatmin olduğum transferler yapmadık. Yani daha doğrusu genişlikte yapmadık. Yoksa aldıklarımdan şu an için memnunum. Hafif yorgunsun. Sen yerine Potter'e bırak. Chamberlain sen Gedson, ikiniz de yorgunsunuz. Chamberlain seni dinlendireceğim. Uçan sen de Hoca Ahmetoviç'i dinlendir. Rebic, Rashica yapalım. Çok güzel. Collin yerine de Daniel Amartey'i atalım ya. Değişiklik hakkımız kalmamış. Yapacak çok takım bayağı yorgun. Niye böyle oldu anladım. Bir anda bütün takım yorgun çıktı maça. Manov, Manov sol çizgiye geçince golünü attı. Ters ayaklı kanat oynuyoruz, oynatıyoruz onu normalde. Lewis Potter ilk maçında gol atanlar kervanla o da giriyor. Ben de varım diyor. Aferin sana çocuk. iki sıfır galibiyet. Evet. Beşiktaş doğru yolda doğru işler yapıyor. Gelecekte çok can yakacağız. Yavaş yavaş oturacak. Bir de istediğim transferleri yaparsam ben bu sistemin güzel olacağını düşünüyorum. Yani bu sezonun sonunda en iyi taktikler listesinde bu taktiği de paylaşacağımı düşünüyorum açıkçası. İnşallah e, yanılmam. Bir sonraki videoyu da Fenerbahçe maçıyla açacağız. Hadi bakalım. Kaybettiğim maçlar kendi hatamdı. Taktiği dedim önce transferleri yapayım. Ondan sonra talimatı transferlere göre ayarlayayım diye ama maalesef e, dilimiz yandı. Cezamızı kestiler ama olsun, yapacak bir şey yok. Bu taktik güzel işleyecek. Bakın göreceksiniz Beşiktaş'ta bu şekilde şampiyon olacağım. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.